Bunu aceleyle yapamazsın. Ben yapayım. Ben hallederim. Gel. Ne oldu?
Dinle beni lütfen. Sarileri almaya gittiğimde abim ve Lalima'yı Balaci pazarında gördüm. İkisi beraberdiler. Bir avukatla görüşüyorlardı. Evlilik veya boşanma avukatı olabilir.
Lalima!
Sandiya sonunda geldin. Hazırlanman yeni evli gelinden daha uzun sürdü doğrusu.
O benim gelinim değil. Benim gelinim burada.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Cuma günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.